Merhaba arkadaşlar, Kimya Bilimi ünitesinin son kısmındayız. Bu kısımda arkadaşlar genel olarak kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliğini inceleyeceğiz. Laboratuvardaki güvenlik kuralları, bazı laboratuvar malzemeleri inceleyeceğiz, bazı piktogramlara bakacağız diyebiliriz. Şöyle hızlıca laboratuvardaki güvenlik kurallarından başlayalım. Öncelikle bir laboratuvarda ya da özellikle kimya laboratuvarında da mutlaka önlük giyilmeli, kapalı bir ayakkabı giyilmeli. Deneyde mutlaka özel koruma gözlüğü ve maske kullanılmalıdır. Özellikle gözlük ve maskeyi mutlaka kullanmamız gerekiyor. Kıyafetlerimizin de zarar görmemesi için herhangi bir sıçramada mutlaka önlük giyilmeli. Genellikle beyaz önlük giyilebilir diyebiliriz. Etiketsiz bir ürün varsa ki kimya laboratuvarlarında genellikle olur. Bu ürün asla kullanılmamalı, asla buna temasa geçirilmemeli, koklanmamalı, tadına bakılmamalıdır. Laboratuvarda sigara içilmemeli, hatta hiçbir yiyecek veya içecek tüketilmemelidir. Sakız da tüketilmemelidir. Su dahi tüketilmemelidir arkadaşlar. Kırık, çatlak, kirli cam eşyalar asla kullanılmamalı. Kimyasal maddelere kesinlikle çıplak elle dokunulmamalıdır. Eldiven takılmalıdır arkadaşlar. Kimyasal maddeler koklanmamalı ve tadına da yine bakılmamalıdır. Kimyasal maddelerin üzerindeki etiketler kesinlikle kopartılmamalıdır. Kimyasallar da örneğin bir deney yaptığın sonucunda oluşan madde lavaboya dökülmemeli, uygun atık kaplarına atılmalıdır arkadaşlar. Sonra uygun yollarla imha edilmelidir. Sıvılar pipetle aktarılırken mutlaka puar kullanılmalı, ağız yolu ile çekilmemelidir. Bunlar da pipet ve puar laboratuvar malzemeleri arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar derişik asitlerle çalışırken son derece dikkatli olunmalı. Asit çözeltisi hazırlanacaksa cam baget yardımıyla asit yavaşça su üzerine dökülmeli. Su içerisine dökülüp seyreltilmeli. Asit üzerine su eklenmemeli arkadaşlar. Yani derişik bir asit çözeltisi aldın, bunu seyreltmek istiyorsun. Gidip arkadaşlar asit üzerine su ekleyerek bunu yapmamalısın. Çünkü ne olur? Asitin üzerine su eklediğiniz zaman şiddetli bir patlama, sıçramalar meydana gelebilir. Bu yüzden arkadaşlar asidi yavaş yavaş su üzerine dökmek gerekir. Malzemeler yerine koyulmalı. Uçucu yanabilen maddeler açık aleve yakın tutulmamalıdır. Laboratuvardaki yangın söndürücüler herhangi bir durum için nasıl kullanılacağı mutlaka önlenmelidir. Kapılar her zaman kapalı tutulmalıdır. Civa ile deney yapılmaz arkadaşlar. Deneylerde civanın kullanımı yasaklanmalıdır. Yasaktır zaten. Çünkü civa arkadaşlar bizim solunum yollarımıza, vücudumuza zarar verebilir. Civalı ortamda deney yapmak zararlı olabilir arkadaşlar. Olumsuz sonuçlar doğurabilir. Piller alev alma riski taşıdığı için laboratuvarda cep telefonu kullanılmamaya dikkat edilmeli arkadaşlar. Ya da uygun yerlere konularak konulmalı diyebiliriz. Çalışma esnasında baş kısmı bone ile örtülmeli. Bone yok ise saçlar mutlaka toplanmalı. Tabi bu ateşli falan deneyler için bunu kullanmanız gerekiyor. Eğer uzun saçlarınız varsa mutlaka saçlarınızı bağlamanız gerekiyor her koşulda. Elektrikli malzemeler kullanıyorsanız fiş çekilmeli. Kullanılan cam malzeme temizlenmeli. Yerine kaldırılmalı, temizlenmeli. Ellerde mutlaka sabun ve su ile yıkanmalı. Yani arkadaşlar özetle her şeye dikkat etmeniz gerekiyor laboratuvarda. Laboratuvar gerçekten şakaya gelmeyecek bir ortam. Herhangi bir durumda patlamalar vesaire gerçekleşebilir. Çok dikkatli olmak gerekiyor.
Şimdi kimyada temel uyarı işaretleri arkadaşlar. Burası birazcık daha önemli. Bunlara piktogramlar da deniyor arkadaşlar. Sadece şu şekillerin ne anlama geldiğini bilmeniz önemli. Şöyle bir alev şekli varsa arkadaşlar bu yanıcı anlamına gelir. Yanıcı, parlayıcı anlamına gelir. Özellikle ateş, kıvılcım, ısı kaynaklarından uzak tutulmalıdır bu piktogram varsa. Örneğin alkol yanıcıdır. Alkolün üzerinde bu sembol, bu piktogram bulunur. Yanıcı olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Yanıcıyla yakıcı arkadaşlar belki karışabilir. Yanıcıyla yakıcının piktogramları birbirine benzer. İkisinde de alev şekli vardır. Ancak yakıcıda farklı olarak arkadaşlar şu oksijenden aklınıza gelsin. Şöyle bir O vardır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yakıcı madde oksijendir arkadaşlar. Oksitleyici de denir bunun için. Piktogramı da bu şekildedir. Buna dikkat etmeniz yeterli. Yakıcı maddeler arkadaşlar kağıt, ahşap gibi yanıcı malzemeler temas ettirilmemeli. Çünkü yakıcıdır. Hemen bunlara temas ettirildiği zaman yakabilir arkadaşlar. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Şöyle bir şekil gördüyseniz arkadaşlar bu karşınıza gelir. Şöyle bir ölmüş balık, işte şöyle bir kurumuş ağaç şekli görüyorsanız, böyle bir piktogram görüyorsanız arkadaşlar bu çevreye zararlı anlamına gelir. O maddenin çevreye, doğaya zarar vereceği anlamına gelir. Bu anlamda dikkat edilmesi gerekir. Şöyle bir el ve herhangi bir yüzeye şöyle damla damla gelmiş, buralar biraz aşınmışa benzer bir piktogram varsa şöyle deney tüplerinden bu korozif, aşındırıcı anlamına gelir arkadaşlar. Genellikle asit ve bazların üzerinde bulunur. Çünkü asit ve bazlar ciddi derecede aşındırıcı, tahriş edici, korozif etkileri vardır arkadaşlar. Şöyle bir sembol görüyorsunuz ki bu genellikle sarıyla gösterilir arkadaşlar. Burada siyah ama bu sembol arkadaşlar radyoaktif maddeleri ifade eder. Bu piktogram varsa radyasyona neden olabilir diyebiliriz. Özellikle hastanelerde bu sembollerin olduğu odalar vardır. Radyasyonun kullanıldığı çeşitli tıbbi müdahaleler için. Bunlara da o odalarda tabii ki girilmemek gerekiyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şöyle genellikle sarıdır arkadaşlar. Şu şekilde bir gösterilir bu piktogram. Şöyle bir arkadaşlar şöyle bir patlama şekli gördüyseniz, şöyle bir el bombası gibi şöyle patlamış her yere sıçramış görüyorsanız bu direkt patlayıcı anlamına gelir. O maddenin patlayabileceğini ifade edebilir. O anlamda dikkat edilmesini gerektirir. Şöyle bir kuru kafa şekli varsa arkadaşlar bu toksik ve zehirli olduğu anlamına gelir. Bu maddelerin temas edilmesi halinde veya bunun solunum yoluyla çekilmesi halinde vücudumuza zehirlenme etkisinin olabileceğini ifade eder. Şöyle bir ünlem varsa arkadaşlar bu tahriş edici bir ifadedir. Genel anlamıyla yine dikkat edilmelidir. Şimdi bunlar da arkadaşlar piktogramlar. Şimdi bazı maddelerin, doğal kimyasal maddelerin insan ve çevre üzerine etkilerine hızlıca bakalım. Örneğin sodyum arkadaşlar, bunlar şu an faydalı olan maddeler. Sodyum örneğin vücudun nötrlük düzeyini korur arkadaşlar. Toprak için de faydalıdır. Potasyum da aynı şekilde vücutta iyon dengesini sağlar. Bitkiler için de faydalıdır. Demir de aynı şekilde arkadaşlar kan, kas, enzim yapısında görev alır. Hemoglobinin merkez atomudur gibi, yani vücut için faydalı arkadaşlar. Bitkiler için de yine faydası vardır.
Toprakta da aynı zamanda demir bulunur. Kalsiyum yine arkadaşlar insan sağlığı için kemik ve diş yapımında kanın pıhtılaşmasına göre alır, faydalıdır. Bitkiler içerisinde yine faydalıdır arkadaşlar. Magnezyum da aynı şekilde insan sağlığı için faydalıdır, gereklidir. Su zaten önemi bütün canlılar için son derece önemlidir. Hem insanlar için hem diğer canlılar, bitkiler, her şey için su son derece önemli ve değerlidir arkadaşlar. Şimdi bunlar faydalıydı. Zararlı olan maddelere de kısaca bakacak olursak insan ve çevre sağlığına zararlı kimyasallar. Karbon monoksit arkadaşlar hem insan sağlığına zararlıdır hem de çevreye zararlıdır. Zehirli etkisinden kaynaklı insanları zehirleyebilir arkadaşlar. Canlıları zehirleyebilir. Özellikle bu arabaların egzozlarından çıkan gazdır arkadaşlar karbon monoksit. Daha doğrusu arabanın egzozundan çıkan gazlardan bir tanesidir. Çevreye de arkadaşlar tüm canlılara zarar verir. Aynı zamanda hava kirliliğine neden olur. Ozon ve bitki örtüsüne zarar verir. Kurşun arkadaşlar Pb ağır bir metaldir. Hem insan sağlığına hem de çevreye zararlıdır arkadaşlar. İnsanda işitme, sinir sistemi bozukluklarına sebep olabilir. Çevrede arkadaşlar biyolojik olarak parçalanılan toksit etkisi giderilemez arkadaşlar. Zehirli bir etki yaratır. Karbondioksit arkadaşlar yine hem insan sağlığına hem çevreye zararlıdır. Ancak şöyle, karbondioksitte şöyle bir durum var. Az miktarda karbondioksit havada direkt olarak bulunur, atmosferde bulunur. Az miktarında bir zarar yoktur arkadaşlar. Havadaki miktarı fazla oldukça zararı artar. Bu tabi fosil yakıtların çoğusu, fosil yakıtların hepsi arkadaşlar hemen hemen yandığı zaman açığa karbondioksit çıkar. Dolayısıyla atmosferdeki karbondioksit miktarı arttığı için bunun zararı artar arkadaşlar. İşte mesela fazlası özellikle arkadaşlar, özellikle dikkat ediyorum, fazlası akciğer tıkanıklığı, görme bozukluğu, merkezi sinir hasarına neden olabilir arkadaşlar. Çevreye de yine arkadaşlar ametal oksit olduğu için asidik karakterlidir. Sera etkisi yaratabilir diyebiliriz. Aynı şekilde azot dioksit için de bunlardan bahsedebilir. Ametal oksit olduğu için asidik özelliktedir. Havadaki su buharıyla birleşerek asit yağmurlarını oluşturup çevreye zarar verebilir. Yine insan sağlığı için bu gazın teneffüs edilmesi ciddi olumsuz sonuçlara yol açar arkadaşlar. Bu ise kükürt trioksit arkadaşlar SO3 yine arkadaşlar ametal oksit olduğu için asidik karakterlidir. Asit yağmurlarına ve hava kirliliğine sebep olur. Aynı zamanda insan sağlığına ciddi zararlıdır. Ciddi olumsuz etkileri olabilir arkadaşlar bu gazın. Aynı zamanda civa arkadaşlar ağır bir metaldir. Yine hem insan sağlığına hem çevreye zararlıdır arkadaşlar. İnsan sağlığı için beyin fonksiyonlarını bozulmaya, sinir sistemi bozulmalarına, kanser, böbrek, karaciğer, beyin dokularında ve kromozomun zarar görmesine neden olabilir arkadaşlar. Yani civa ile çalışmamak gerekiyor. Zaten okullarda falan civa laboratuvarlarda bulunmuyor bu anlamda arkadaşlar. Çevre ise hava, toprak, su kirliliğine sebep olabilir. Çünkü sıvı halde olan tek metal son derece yoğun arkadaşlar. Eskiden gazlarla ilgili birçok çalışma civa ile yapılırdı arkadaşlar. Özellikle barometre vesaire gibi düzenekler için diyebiliriz. Hatta rivayet odur ki ilk barometreyi bulan Torricelli civa ile yaptığı deneyler sonucunda civadan kaynaklı zehirlenmesinden hayatını kaybettiği de söylenir.
Tabii çok daha civanın yaptığı başka zararlar da vardı tabii, bu bir örnekte. Klor da arkadaşlar yine zehirli bir gazdır. Hem insan sağlığına hem de çevreye zararları vardır. Zehirli bir gazdır. Özellikle arkadaşlar temizlik malzemelerini birbirine karıştırırsanız açığa klor gazı çıkar. Örneğin evdeki tuz ruhuyla çamaşır suyunu birbirine karıştırırsanız zehirli klor gazı açığa çıkar ve son derece ciddi olumsuz sonuçlara sebep olur. Direkt kendisi zararlı ve zehirli bir gazdır arkadaşlar. Klor düşük seviyelerde bile arkadaşlar çevreye, suya, toprağa, topraktaki canlı organizmalarına zarar verir diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar kimya laboratuvarında kullanılan temel araç gereçler. Bunların böyle sadece isimlerini genel olarak bilmenizde fayda var arkadaşlar. Şu cam malzeme arkadaşlar beher glass'tır arkadaşlar. Isıya dayanıklıdır. Bu ise arkadaşlar şöyle bir V şeklindeki yapı ise arkadaşlar Erlenmeyer olarak ifade edilebilir. Ters V tabi. Erlenmeyer olarak ifade edilir. Erlen de denir kısaca. Buna da beher de denir. Beher glass ya da Erlenmeyer de diyebilirsiniz. Şöyle özellikle titrasyonda kullanılan arkadaşlar asit baz titrasyonunda kullanılan şöyle yukarı doğru dereceli silindiri olan şurada da bir musluğu olan laboratuvar malzemesine ise büret adı verilir. Mezür ise genel sık kullanılan yine dereceli bir silindir arkadaşlar. Birçok şey için kullanılabilir. Bunlar özellikle arkadaşlar mesela Erlenmeyer çözelti hazırlamada kullanılır. Beher glass da aynı şekilde ve ısıtmak için kullanılabilir arkadaşlar. Balon jöje yine çözelti hazırlamak için kullanılır. Bu şekildedir. Aynı şekilde cam balon da vardır. Şekli bu. Cam balon biraz daha yuvarlak şekilde. Balon jöje biraz daha alttan boğumlu denilebiliriz. Pipet yine arkadaşlar dereceli bir silindirdir. Şöyle ince. Bu genellikle pipetler arkadaşlar su alırken çok düşük miktarlarda işte 1 mililitre, 5 mililitre, 10 mililitre gibi su alırken bir noktadan bir noktaya ya da ufak bir indikatör alırken vesaire kullanılır. Laboratuvarda çok sık kullanılan bir laboratuvar malzemesidir. Ayırma ünitesi arkadaşlar yine sıvı sıvı heterojen karışımları birbirine ayırmak için kullanılan basit bir ayırma tekniğidir. Şurada bir musluğu vardır. Burada birbiri içerisinde karışmayan heterojen sıvılar alınır. Burada musluk yardımıyla birbirinden ayrılabilir. Örneğin zeytinyağlı su gibi. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar genel olarak konu. Yani gördüğünüz gibi sözel bir konu. PDF'ini de atacağım. Bir kere okursanız yeterli arkadaşlar. Çok üzerinde durulması gereken bir kısım değil açıkçası. Çok soru gelen bir kısım da değil. Ancak sadece piktogramlara dikkat etmeniz lazım. Piktogramlardan soru gelebiliyor arkadaşlar. Geçmiş yıllarda geldi. Örneğin bir tane örnek soru. Yukarıda güvenlik uyarı işaretlerinin hangilerinin anlamı karşısında doğru verilmiştir diyor. Burada arkadaşlar şu ölü balık, kurumuş ağaç, bu çevreye zararlı madde anlamına gelir. Bu işaret, uyarı işareti, bu piktogram varsa doğru. Ünlem tahriş edici maddedir, doğru. Şu arkadaş O şekli varsa yakıcıdır, yoksa yanıcıdır, yakıcı demiş. Bu da doğru. Üçü de doğru diyebiliriz. Yukarıda verilen kavram haritasında kollardan kaç numaralı olanı kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemelerden değildir demiş. Büret temel bir malzemedir arkadaşlar. Mezür temel bir malzemedir. Beher glass temel malzeme. Balon jüce temel bir malzemedir. Pense arkadaşlar kullanılan temel bir malzeme değildir.
Aşağıdaki laboratuvar malzemenin hangisinin adı yanlış verilmiştir diyor. Erlenmeyer doğru. Baget yanlış arkadaşlar. Büret olacaktı. Baget arkadaşlar cam malzemeler, cam silindirler denilebilir. İçi dolu olan böyle karıştırmak için kullanılan malzemeler bagettir. Mezür doğru. Ayırma hunisi, balon joje bunlar da doğru. Yukarıdaki uyarı işareti. Bu dikkat ederseniz arkadaşlar O şekli yok. Bu yanıcı anlamına geliyor. Yanıcı, yakıcı değil, yanıcı anlamına geliyor. Verilen yerlerden hangilerinde kullanılır demiş. Akaryakıt istasyonlarında yanıcı işareti kullanılır arkadaşlar. İspirto şişesi ispirto yanıcı olduğu için kullanılır. Alkol de yine arkadaşlar yanıcı bir madde olduğu için kullanılır. Üçünde de kullanılabilir. Dolayısıyla E şıkkı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bitti arkadaşlar. Bu ünite de bu şekilde burada bitti. İlk TYT ünitesini bitirmiş olduk arkadaşlar. Başka derslerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.